Arkadaşlar hepinize merhaba. Bitcoin Salih kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber Flux Coin'i inceleyeceğiz. Tabii incelemeden önce hemen Binance'de yeni listelendiğini söyleyebiliriz. Söyledikten sonra hemen analizimize başlayalım. Şimdi biz uzun vade konuşmamız gerekiyor Flux hakkında. Şimdi uzun vade konuşmadan önce şunları söylemek istiyorum. Yeni listelendi. Özellikle Binance'de. Binance'de hani al sat trade işlemi yapmadan önce biraz daha geçmişine bakmanızı ben bu konuda öneririm trade yapacaklar için. Dilerseniz hemen günlük analizimizle başlayacak olursak Binance'de listelendi. Tabii listelendiği zaman her zaman otomatik bir şekilde bütün coinlerde bir pump geliyor. Bu gelen pump umarım geri çekilmez. Çünkü burada bir dört saat, e, günlük mum kapanışı yaparsa Flux hakkında gerçekten pozitife dönülebilir. Diğer bir şekilde bakacak olursak bir e, düşüş kanalı içerisinde olduğunu görebiliyoruz. Bu düşüş kanalı kırıldı. Şu an iki dolar bandında. Burası kırıldı. Üzerinde gün kapanışı da gelirse ve buradaki direnç seviyesini bir destek haline getirirse Flux yoluna güzel bir şekilde devam edeceğini düşünüyor diyelim. Şimdi Flux hakkında daha neler olabilir, neler? Şimdi bir tık geçmişe gelmek istiyorum. Tabii geçmişe geldiğimde hemen şöyle anlatayım size. Neden bulamadım bunu? Evet. Şimdi bu gazlanmaya başladığı an Binance haberi derken bu coin beş x yapıyor. beş x yaptıktan sonra düzeltmesini yapıyor. Yaklaşık iki nokta sekiz dolardan bir nokta bir dolara kadar bir geri çekilme, bir düzeltme yapıyor. Bu düzeltmeyi yaptıktan sonra ki düzeltmeyi yapmasının bitirmesindeki en büyük etken Binance'da listelenmesi. Binance'da listelendikten sonra özellikle Binance tarafında grafiklerine bakıldığı zaman pek bir direnç yok. Ve bu balinalar dirençsiz coinleri çok sever. Niye? Hiçbir direnci yok. Alış yapar, uzay boşluğunda yoluna devam eder coin. Şimdi günlükte ne olabilir? Destek seviyemiz bir on sekiz seviyesi, bir on sekiz seviyesi unutmayalım. Önemli bir destek seviyesi. Bir sonraki destek seviyemiz ise, burada fazla bir desteğimiz yok. O da sıfır altmış iki seviyesi. Şimdi günlük tabloda bakacak olursak daha stokastik R S I daha yeni al veriyor ve pozitife dönülebilir gibi görünüyor ama özellikle altcoin trade ederken her zaman Bitcoin'e bakmanızı öneririm. Tabi yatırım tavsiyesi değildir kesinlikle ve kesinlikle. Diğer bir konuya gelecek olursak bir de ters Fibonacci çekmek istiyorum. Bu konu hakkında da bir yorum yapayım. Tabii kendi yorumlarım bunlar. Yatırım tavsiyesi değildir. Hatırlatmak istiyorum. Şimdi bir altı yüz on sekiz seviyesi, dört dolar seviyesi, dört otuz sekiz. Burada bir direncimiz olabilir. iki altı yüz on sekiz, altı nokta sekiz dolar seviyesi. Burada bir direncimiz olabilir ve üç altı yüz on sekiz seviyesi. Burada bir direncimiz olabilir diye düşünüyorum ben. sıfır altı on sekiz altın oranımız güzel bir direnç, direnç olduğunu söyleyebilirim. Bu direnç kırılmış. Burada destek olarak geri gelebilir diye düşünüyorum. Eğer olası bir geri çekilmede tekrar e, üç yüz seksen iki seviyesi burada da söylemiştim. bir on sekiz, bir nokta on sekiz dolar seviyesi bir destek olarak çalışılabilir Flux'ta. Yani Flux'ta, Flux'ta şimdilik bunları söyleyebiliriz yani. Yani haftalıkta da bir düşüş trendi vardı. Onu da kırdığını görebiliyoruz. Flux direkt çıktığı seviye iki doksan, satış baskısını yediği yer üç yetmiş dört seviyesinde satış baskısını yediğini görebilirsiniz. Şu anda da bir doksan dokuz. Bitcoin'e bakalım. Bitcoin'in dibin dibinde şu anda. Ethereum klasik. Evet, konuyu fazla dağıtmadan umarım bu düşüş biter ve biz yükseliş görmeye başlarız diyelim. Ve beni Twitter'da takip etmeyi unutmayın. YouTube kanalıma muhakkak ve muhakkak abone olursanız sevinirim. Videolarımı beğenin ve son olarak ise yüksek kaldıraçtan uzak durun diyorum dostlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın diyorum.